Fatih Sultan Mehmet'in koyduğu bir kanunun bugün hala yürürlükte olduğunu ve Lozan Antlaşması'nda yer aldığını biliyor muydunuz? 1439'da Bizans, Osmanlı'ya karşı Papa'dan yardım ister. Papa ağır bir şart koşar. Doğu Ortodoks Kilisesi, Katoliklerle birleşecek ve Papa'nın üstünlüğünü kabul edecektir. İmparator 8. Ioannes bunu kabul eder ama halk şiddetle karşı çıkar. Özellikle Ayasofya'daki din adamları bunu ihanet sayar. Halk hala Haçlıların İstanbul'u yağmalamasını unutmamıştır. İstanbul kuşatması sırasında Sultan Mehmet, halka gizlice güvence verir. Din özgürlüğünüz olacak. Kilisenize dokunulmayacak. Ortodoks Kilisesi benim himayemde olacak. Bu stratejiyle Katolik dünya ile Bizans'ın birleşmesi engellenir. İstanbul fethedildikten sonra da Fatih sözünü tutar. Ortodokslara özgür ibadet hakkı tanır. Bu kanun Osmanlı boyunca yürürlükte kalır. Osmanlı yıkıldıktan sonra Lozan Antlaşması sırasında madde 40, 42 ve 45 eklenerek Lozan'da Patrikhane tek başına bir kurum olarak yer almamakla birlikte Fener Patrikhanesi azınlığın kilisesi olarak tanımlanmış, 1453'ten 1923'e kadar sahip olduğu idari, siyasi ve yargısal hak ve imtiyazlarına son verilmiştir. Bugün hala Fener Rum Patrikhanesi Ortodoks dünyasının merkezi sayılır. Ancak Türkiye için sadece dini bir kurumdur. Çünkü biz laik bir devletiz.